Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gacha Club'daki çok kişinin bilmediği bazı şeyleri göstermek istedim. Mesela çok kişi kuş nasıl yapılır onu pek bilmiyorlar. Şimdi buradan bu other kısmına geliyoruz. Yani diğer kısmına giriyoruz. Hide, ay, şu hide kısmına basıyoruz ve ay böyle bunları kapatıyoruz. Kuş yapacağız bu arada. Hı. Bu arada şunu kapatalım. Şimdi biraz bunu büyütelim. Ne ya? Neyse, kuş biraz zor da olabilir, kolay da olabilir. Buradan gaga seçmemiz gerek. Kuşların gagaları var. Çok kişi biliyor zaten. Burada mıydı? Bakıyorum. Heh, gagayı geçmişiz. Gözünü bu yapıyoruz. Çünkü çok kişi bu gözü <laughs> kullanıyor. Siyah yapalım. Gözleri. Anam. Küçültmeniz gerek gözlerini. Bu arada kuşun rengini yani unutmayın yapmayı. Yani ilk baş kuşun rengini yapmamız lazım bu arada. Benim kuşum sarı olduğu için sarı yaptım. Bence güzel oldu. <laughs> Oradan da izliyor. Neyse. Gaga yapıyoruz işte. Gaga, gaga, gaga. Heh, buradan. Buga girdim. Hı. Biraz saçma oldu biliyorum. Şu eyebrows kısmına girin. Bunu yok edin bu arada lütfen. Bu arada bunu seçiyoruz galiba. Bunu seçiyoruz. Ayakları olması için.
Galiba böyleydi. <laughs> Buradan çevirelim. Heh. Bunu kuşun ayakları şey olduğu için neyse. Heh. Saçma oldu. Hair kısmından ön saçı seçmeniz gerek. Ön saç derken böyle şey saçı gibi işte. Değil de. Aman atlamayalım da yani. Heh, bu. Kuşun saçları. Bunu küçültmeniz gerek. Aa, ben karıştırmaya başladım. Gerçi ondan çok oynadığım için kafam sıyrıldı. Yanak bilmem ekleyebilirsiniz. Ne diyeyim şimdi. Gayet güzel bence. O benim kuşumun yanakları mavi. Lan mavi <laughs> yanak kuşum. Ama ne yapayım mavi. Kanatlarına bakacağım bir dakika. Sarıymış. <laughs> Kanatları sarıymış. Bu kuş sarı. Sonra buradan bunu seçiyoruz. <laughs> Sarı nerede? Ulan benim kuş sarı alemi oldu iyice. Karart şunu biraz. <laughs> Ya bunu nasıl yapacağım? Bunu böyle yapıyoruz çünkü o alanı kapatmamız lazım. Bu alanı. <laughs> Ana! Kendi kuşumu yapıyorum şu an. Şu an gözlerim kamaşmaktan bir şeye bakamıyorum. Neyse. Sarı yok. <laughs> Sarı yok. Böyle yapalım, ne yapalım. Bu da kanadı işte. Böyle. Ve paşoşkamız oldu. Kuşum değil bir paşoşka.
Lan neyse, yaşını sonra <laughs> yazarım. Baş. Şimdi sıra hmm, bunu yapmakta geldi. Bir dakika. Bu neydi? <laughs> En son karakteri böyle yaptım. Onu pek kullanmayan yedi. Bu ne? Kesin kötü bir şey çıkacak. Ben ne dedim? Bu arada sansürlü. Kan değil ama gene de sansürleyeceğim. Bam. Sıra kedi yapmaya geldi. Bam. Gene aynı kısma giriyoruz. Bum bum çık. Bum bum çıktığını tık. Gene aynı şeyi kapatıyoruz. Maalesef kapatmarız gerek bu artık. Nereden yapıyorduk? Ben bunu öğrenmemişim. Şu an nereye bastığımı hiç bilmiyorum. Bir dakika. Saçma sapan karakterler çıkıyor. Cidden. Kuş tatlıymış. Ben kediyi bulup geliyorum. Sonunda buldum. Kedimiz çok şapşik. Yuh. Ben bunları ah, yaptım. Şuraya basıyoruz. Yani buraya basıyorum. Behind olması gerek burası. Şimdi Hala adam var. Neyse, tasmasını her zaman bildiğiniz bu ne? Ha, bu şey color. Anladınız mı siz? Ne diyorsunuz? <laughs> Ne söylediğimi bilmiyorum. Tek kelimeyle e e. Kedimizi yaptık. Kedimizi yaptık. Yaptık. Bu buradaymış. Rengini insanın, bu insanın rengine göre ayarlamamız yok ama çok gerekiyor. Sonra da bunu kedi kılığına sokuyoruz. Kedi oldu lan. Ben bunun saçını düzgün bir şey yapacağım. Bir dakika ya. Buradan bunu seçeceğim ben. Ne lan? Böyle olsun, ne yapayım? Bengü Hanım neredesiniz? Bengü'nün dünyası. <laughs> Bengü'nün dünyası sundu. Böyle yapalım bir dakika. Bu arada en çok önerdiğim şey böyle yapmayın. Kedi yapacakken bence bunu seçin. Yanlış yaptım, bir dakika. Yuh. O zaman şimdiki izlediğim video arkadaşlar tamı tamına yirmi altı dakika ve ben haber haberin haberim bile yok. Oradan kirpik ekleyebilirsiniz ama bence saçma olur. Ben burundan ekleyeceğim. Burun kısmından. <laughs> Çok tatlı oldu. Ay bence çok güzel oldu. Arkadaşlar benim kedimin ismi hiçbir şey. <laughs> Cidden benim kedimin ismi hiçbir şey. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar. Bazı kişiler bunları yapmayı bilmiyor. Öyle hemen dalga geçmeyi. Sen neden böyle bir şey yaptınız? Herkes bunu biliyor. Sakın öyle demeyin çünkü çoğu bilmiyor. Lütfen yani diyeyim. <laughs> Düzeltmeyeceğim. Kalbim kırıldı. Onu da Pepe kırdı. Ben ne dediğimi bile bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Evet dediğim gibi videomuz ileri yapıyor. Hepsini aldım. Evet videomuz bu kadardı. Hepinizi öptüm ama çok ama çok seviyorum. Hepinizi öptüm veya böyle göz ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim, saçma olur bence. Neyse videom bu kadardı. Hepinizi öptüm. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.